Erken boşanmanın sebepleri sizce nelerdir?
İlgisizlik, sevgisizlik, maddiyatsızlık, fikir uyuşmazlığı. Bunlar. Onun akabinde tabii geçim sıkıntısı malum. Yani e, Bursa'mızda sanayi bölgesi olduğu için bazı yerlerde e, işten erken çıkarılma olayları oluyor. Maddiyatsızlıktan oluyor. Bunlar yani bunları söyleyebilirim ancak. Ama kimse boşanmasın diyorum. Herkes huzurlu kalsın. Mutlu olsun. Hayat üç günlük diye boşanmaya değmez.
Ekonomiktir. Kültür uyuşmazlığıdır.
Maddiyat. İşin başında o geliyor. Bir, bir de tahammülsüz insanlar. Sabırsız.
Erken boşanmanın sebepleri hayat pahalılığı. Bu hayat pahalılığında gençler evlenemediğinden dolayı nasıl çeyiz düzsünler, nasıl evlensinler, nasıl ev bulup nasıl yaşasınlar?
Güvensizlik.
Güvensizlik, saygısızlık yani. Şu anda herkes sevgisizlikten şikayet ediyor. Yani bir de maddi sıkıntılar da var.
Şimdi sebepleri derken o kadar çok sebep var ki insanların birbirlerine tahammül etmemeleri, insanların birbirlerini anlayıp, anlamak istememeleri. Sadece olayı böyle işte gezelim, eğlenelim, hayat böyle geçiyor diye düşündükten sonra evlendi, evlendikleri zaman hayatın öyle günlük güneşlik olmadığı, insanların birbirlerinin davranışlarına katlanmak zorundalar. Şimdi an- aynı anne babadan doğan çocukların davranışları bile birbirleriyle uyuşmuyor, geçinemiyorlarken iki tane farklı ailede dünyaya gelen insanların bir araya gelmeleri ancak özveriyle olur. Herkes bir adım geri atacak ve herkes birbirine de bir adım yaklaşırsa bence çözülür. En büyük sorun birbirlerini anlamamak, anlatılanı dinlememek. Sen ben, ben ne anlattığım değil, senin ne anladığın önemli. Ben anlatırken sen kafanda bir şey düşünüyorsan benim anlatmam boştur.
Herkesin ihtiyacının çok çok üst düzeyde olması bence. Herkesin her şeyi tam olarak, her şeyim tam olsun, öyle evleneyim derdindeler. Sonrasındaki borçlar, geçimsizlik bu erken boşanmaya bence bir sebep.